Merhabalar, bugün mor telgraf çiçeğinden bahsedeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi mor telgraf çiçeği uzayarak büyüyen bir bitki, sarmaşık görüntüsüne sahip bir bitki. Kara sevda çiçeği de deniyor.
Renkleri koyu mor şeklinde ve pembe çiçekler açıyor. Zaten videonun ilerleyen zamanlarında pembe çiçeklerini de sizlerle paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi hafif tüylü bir bitki. Dışarıda bakılabiliyor. Bahçelerde bakılabiliyor diye biliyorum. Ev bitkisi ama tabii ki şu şekilde yine de eksiği görmemesi gerekiyor bitkimizin. Çok eksi derecelerde soğuklarda olduğunda don alarak ölmesine sebebiyet verebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi tüylü, mor renkli bir bitkimiz. Bugün sizlerle birlikte saksı değişimi yapacağız. Bu yeşil saksıya ekeceğim. Diğer saksısından kurtarıp. Aslında şu an gördüğünüz benim bitkimin son hali. Yani diğer saksısından yeni saksısına ekilmiş hali. Evet, bitkimi şöyle yeniden gösteriyorum. İnceleyebilirsiniz. Suladım. Zaten mor telgraf çiçeğini çoğaltmak da çok kolay. Onu da göstereceğim sizlere.
Yetiştirilmesi kolay, yapraklarını dökmeyen çok yıllık bir bitkidir mor telgraf çiçeği. Her yıl bahçemize, yani evimize, balkonumuza mor renkli canlı renkleriyle güzel bir görüntü sağlar. Ancak kök yapısı birazcık agresif, ya nasıl söyleyeyim, hemen kök yapısı çok saksıyı sarabilen bir yapıya sahip olduğu için hızla yayılabiliyor. Mor telgraf çiçeğinin anlamı var. Hırs, asalet ve gücü temsil ediyor. Bunun sebebi ise önceden mor renginin elde edilmesi çok zor olduğuyla alakalı diye düşünüyorum ben. Yani hatta kraliyet moru renklerine sahip olan bitki diye de internette geçiyor. Mor telgraf çiçeğinin bitkisinin içsel gücü güçlendirdiği, bağlılığı teşvik ettiği, yaratıcılığı ve barışı ortaya çıkardığı da söyleniyormuş. Mor telgraf çiçeğinin bakımı ise şu şekilde. Mor telgraf çiçeği büyüdükçe yayıldığı için genellikle çok yıllık sarmaşık olarak isimlendiriliyor. Genellikle 20-35 santim uzunluğuna ve derinliğindeki her yere ulaşabilir. Mor telgraf çiçeği diğer ev bitkileriyle kıyaslandığında çok hızlı bir şekilde büyür. Çiçekleri kış aylarında görülür. Kaçmış hali. Bir gün içerisinde açıp hemen yok olduğu için fotoğrafını çekebilmiştim.
Hemen yok oluyorlar. Bir gece, bir gündüz var, akşam yok. İnternette daha güzel bir görsel bulduğum için, daha net görebileceğiniz için bir de internette bulduğum bir görselle de ekliyorum. Burada da ne kadar kolay köklendirebileceğinizi gösteriyorum. Direkt toprağa da ekebilirsiniz. Bu şekilde suyun içerisinde bekleterek de kök gelişimini sağlayabilirsiniz. Görüyorsunuz. Kökleri gayet güzel hemen suyla buluştuğunda köklenebiliyor. Net gözüküyor burada. Hatta yanında yavru bile vermiş. Görmüş olduğunuz gibi. Burada daha detaylı bir şekilde gösteriyorum. Yanında yavrusu da var. Bu da toprağa ekmeye hazır. Tabii ki bunu da ekeceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben bunları koparıp ekmiştim artık. Çünkü rüzgardan kırılıyordu. Bakın kökünün ne kadar sağlam olduğuna bakın. Tüm toprağı beraber getiriyor. Görüyor musunuz? Bunları kırıp ekmiştim. Bakın ne kadar sağlam kökü. Çünkü tüm saksımı sarmıştı kökü. Bıçak yardımıyla birazcık eşeliyorum. Ayırmaya çalışıyorum ama o kadar çok köklü ki, yani kökü saksıya o kadar sarmış ki çıkması çok zor oluyor. Bakın. Bunlar kırılanlar da var. Benim kırıp ektiklerim de var. Yani artık bu saksıya sığmıyorlardı. Daha doğrusu ben bakın. Görüyor musunuz kökü? Bütün saksıyı beraber hop çıkıyor. Bakalım şimdi bununla uğraşacağım. Çıkardım diğer çiçeklerimi de bitkilerimi de burada bu saksıya ekeceğim şimdi. Bakın iyice hiçbir şekilde kopmuyor. Görmüş olduğunuz gibi oradan buraya ekeceğim. Şimdi kamerayı kapattım. Bir elimle saksıyı tutup bir elimle de çiçeği çıkardım çünkü. Toprağımı alıp hem yani ortaya oturtturdum onu. Kök dolu görüyorsunuz. Toprağımı dolduruyorum. Yanlarına da diğer o ayırdığım kara sevda, mor telgraf çiçeklerimi ekeceğim. Toprağım bitki toprağı. Bu şekilde toprağımı dolduruyorum. Biraz da buraya dökelim.
Görmüş olduğunuz gibi köklü olanlar da var. Köklenmişler bile. Şimdi bunların üzerine toprağımı ekeceğim. Dökeceğim. Geri kalanları da direkt toprağa gömüyorum, saplıyorum. Bu şekilde saplıyorum. Parmağınızla delikleri açarak da orayı da saplayabilirsiniz. Görüyorsunuz kökleri var zaten. Şu görmüş olduğunuz kurumuş yaprakları da kopararak temizliyorum. Aslında hala yaşlar ama kurumaya yüz tutmuş, renkleri değiştiği için ben onları kopardım. Temiz bir görüntü olsun bitkimde diye. Bakın köklenmiş, yanından yavru da vermiş. Suda köklendirdiğim değil bu. Bu da toprağın içinde büyüyenler arasında suda köklendirdiğim de farklı. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde saplayarak bitkimi ekiyorum. Tabii ki ektikten sonra ellerim yardımıyla bastıracağım. İyice sıkıştıracağım toprağa. Zaten çok çabuk köklenecektir. Bu şekilde ekmeye devam ediyorum bitkimi. Bazılarının sapları uzun geliyor. Koparıyorum ya da parmağımla delik açarak yeniden ekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yerine de oturtturdum. Balkonumda yanında kaktüsüm de çıkıyor. Bu şekilde toprağına suyu da elimize kontrol ederek suluyoruz. Diğer bitkilerdeki gibi kurudukça su veriyoruz ama susuzluğa dayanan bir bitki. Bu şekilde. Görüntüsü çok güzel. Hafif rüzgarlı yerleri zaten seviyor. Dediğim gibi sıcak ortamlarda bahçede de çok güzel bakılabilen türlerden. Başka bitkimiz hakkında söylemediğim ne kaldı? Dediğim gibi kara sevda bitkisi de deniyor. Telgraf çiçeği de deniyor. Bu şekilde balkonuma asmış bulunmaktayım. Umarım yerini beğenip güzelce büyüyecek. Bu bitkimin ben buraya koymayı tercih ettim. Çünkü akşam güneşini benim balkonum çok güzel alıyor. Ve bu bitkim de akşam ya da sabah güneşini görmeyi çok seviyor. Görmüş olduğunuz gibi gayet sağlıklı canlı yaprakları.
Kanalıma abone olup beni destekleyebilir, diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, bitkilerle kalın.